Merhaba Kripto Para TR takipçileri. Yeni bir eğitici videoda daha karşınızdayım. Ben Emre Ata. Bugün Manchester City Fan Token'i nasıl pasif bir şekilde kazanabiliriz? Nasıl BNB stake ederek farm yapabiliriz? Bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle videoda olduğu gibi kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ki Binance hesabınız yoksa ömür boyu geçerli %20 komisyon indirimiyle Binance hesabı oluşturmak için web sitemizi ziyaret edin. Bu banner'a tıklayın. Buradan abone olun, bilgilerinizi girin, şu kodun burada olduğundan emin olun ve hesap oluştur deyin. Binance'a gittiğinizde KYC doğrulamanızı mutlaka bir dakika içerisinde yapın telefonunuzla. Ondan sonra para aktarma işlemine geçelim. Şimdi Binance'a abone olduk, kodumuzu kullandık. %20 komisyon indirimi ömür boyu hesabımıza tanımlandı. KYC doğrulamamızı da yaptık. Kripto para alacağız. BNB stake ederek Manchester City Fan Token kazanacağız. Pasif gelir, yani biz belirli bir miktar BNB'yi stake edeceğiz, kilitleyeceğiz ve bunun karşılığında her saat başı belirli bir miktarda Manchester City Fan Token kazanacağız. CHZ de bu arada stake edebilirsiniz ama ben size BNB üzerinden göstereceğim. Şimdi para almayı göstereyim size. Kripto'la geliyoruz, bakın burada bir menü var. Buradan size en uygun olanı seçin. Kredi kartı, banka kartını seçiyorum. Buradan BNB'yi seçiyorum. İsterseniz siz CHZ de satın alabilirsiniz. Buraya 2000 lira yazalım. Örnek veriyorum. 2000 TL'ye 0.33 BNB alabiliyormuşuz. Devam diyoruz. Ondan sonra burada tamam diyorsunuz. Kabul ediyorsunuz. Ondan sonra kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz. Devam diyorsunuz ve paranız buraya geçiyor. Hesabınıza geçiyor. Şimdi nasıl Manchester City farmlayacağız? Ana sayfada ya da bulunduğunuz sayfada bakın burada bir hamburger menü var. Buradan Launchpad'e gidiyoruz. Unutmayın Launchpad. Burası Launchpad. Bu aşağı iniyoruz. Launchpool'u görüyorsunuz. Şimdi City Farming gördünüz mü? Burada CHZ'niz varsa CHZ'nizi stake edebilirsiniz. Binance USD'niz varsa Binance USD de stake edebilirsiniz. Bizde BNB var. BNB'yi kilitleyip saat başı Manchester City Fan Token kazanacağız biz. Bunu istiyoruz. Buraya BNB Pool'da BNB'ye tıklıyoruz. Earn City kısmına tıklıyoruz. Stake Now dedik. Sayfaya geldik. Burada eğer BNB'miz yoksa buraya tıklayarak BNB alabiliriz. Sayfayı yine bir Türkçeleştireyim. Görmüş olduğunuz gibi her şey Türkçe.
Hızlı anlayabilmeniz için bunu yaptım. Şimdi biz BNB stake edip saat başı Manchester City token kazanacağız. Unutmayın, bu bir launch pool, hani nasıl diyeyim size, yeni listelenecek bir para için BNB kitlemiyorsunuz buraya. Kafanız karışmasın. Buraya istediğiniz zaman stake'e tıklayın. Hesabınızdaki, spot hesabınızdaki maksimum BNB buraya düşer. Max'e tıklayın. Tamamını alın. İsterseniz tamamını, isterseniz siz belirleyin. Bu kadar yani. Ben hepsini seçiyorum şu anda size göstermek için. Stake'e tıklayın. Şu anda bakın successful yazdı şurada. Şu anda ben 0.14 BNB'mi stake ettim. Saat başı Manchester City token kazanacağım. Olay bu kadar basit arkadaşlar. 24 gün boyunca bu sürüyor. 24 gün boyunca bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi paranızı, BNB'nizi istediğiniz zaman nasıl çekebilirsiniz? Yani spot hesabınıza nasıl aktarabilirsiniz? Çok basit. Bakın burada redeem yazıyor. Gördünüz mü? Bakın burada. Redeem'e tıkladınız. Şu anda burada kilitli olan BNB'leriniz gözüküyor. Max'e tıkladınız. Hepsini çekmek istiyorsunuz. Redeem'e tıkladığınız anda hop, bakın successful. Şu anda benim kilitlemiş olduğum BNB coin'ler spot hesabıma geri döndü. Farming'i sonlandırdım. İşte her şey bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. BNB ile BNB kilitleyerek ya da CHZ kilitleyerek ya da Binance USD kilitleyerek Manchester City Fan Token bu şekilde kazanabilirsiniz. Aklınıza takılan diğer soruların cevaplarını almak için kriptoparatr.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Kaldıraçlı işlemler için %10 ömür boyu geçerli komisyon indirim kodunuz, 120 ömür boyu geçerli spot işlemler komisyon kodunuz yine sitemizde sizleri bekliyor arkadaşlar. Yeni abonelik açacaklar için bahsediyorum. Telegram duyuru kanalımıza katılın. Google Haberler'de bizi takip edebilirsiniz. Ve YouTube kanalımızı da takip ederek bildirimleri açarsanız Binance'daki yeni listelemeler hakkında ya da yeni eventlar hakkında bildirimleri erken alabilirsiniz. Yine eğitici videolar da görmüş olduğunuz gibi web sitemizde sizleri bekliyor. Her videoda söylemiş olduğum gibi ne olduğu belli olmayan Telegram kanallarından, Twitter fenomenlerinden uzak durun. Şu para yükselecek, uçacak, kaçacak, şu para çakılacak, aman çıkın tarzında söylemlerden uzak durun. Medyamızda da dünya genelinde daha önce yaptığı analizlerle insanlara para kazandırmış ya da insanların para kaybetmesini engellemiş, engelletmiş insanların görüşlerini baz alın arkadaşlar. Ama her şeyden önemlisi kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin. Ancak bu şekilde sağlıklı bir şekilde kripto para dünyasında para kazanabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Ben Emre Ata. Mutlu bir gün diliyorum.